Sayın Müdürüm, değerli
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ilk büyük Türkiye Büyük Millet Meclisi'mizin toplandığı gündür. yirmi üç Nisan ulusun yönetme yetkisini kullanmaya başlandığı gündür. O tarihten sonra ülkenin yönetimi ile ilgili kararlar bu meclis tarafından alınmış ve Kurtuluş Savaşımız bu meclis tarafından başarıyla yönetilmiştir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Atatürk, milletimizin ve aziz vatanımızın geleceği olan çocuklara armağan etmiştir.
Yanımda olmasan da birlikte, hiç istemezsen bile dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Seni unutmak mümkün mü? Başak sarıda, sarı saçlarında seni unutmak mümkün mü?
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa, yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Kıpırtayım, biraz neşe katın.
Benim küçükler, öbürüm büyükler, yirmi üç Nisan kutlu olsun.
आवारा हूँ, आवारा हूँ, या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ, आवारा हूँ, आसमान का तारा हूँ, आवारा हूँ।
Yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Okul yolunda gördüğüm biri dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir Küçük tebessüm olmalı o kapkara bulutları dağıtıp.
Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Bayramı kutlu olsun. Hakikaten inanılmaz duygulandım, inanılmaz mutluyum. Bugün çocuklarımızın yüzünü güldürmek, onları mutlu etmek, biraz dokunmak için her çocuğumuzun sevdiği pamuklu şeker yaptırdım.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla hazırlamış oldukları onurlandıran siz değerli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Anne. Güzel de hava vallahi.